Esmer, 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 kız, Esmer, Esmer, Esmer. Esmer'de hiç tepki yok. Şu an o kadar mutlu ki yavrularıyla zaman geçirmeyi çok seviyor Esmer.
İşte bu kadar. Anası ne ki kendisi ne olsun. Küçücük. Annesi gibi aynı annelerine benziyorlar. Esmer. Kızım ne oldu? Ha? Ne oldu Esmer? Ne oldu kızım? Hı? Hadi bebeklerinle ilgilen kızım hadi. Hadi bebeklerinle ilgilen. Kız Esmer. İyi misin?